Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve kardeşim Nilay ile birlikte anlat bakalım oynayacağız.
Merhaba.
Önümdekini anlatıyorum. Kıt kıt kıdak, kıt kıt kıdak, yumurtam sıcak, kıt kıt kıdak.
Hmm, tavuk.
Evet doğru, tavuk.
Şöyle güzel gülümseyim.
Hmm, ne olabilir? Fotoğrafçı. Evet, fotoğrafçıymış. Bunu da hemen buraya koydum. Sıra bende. Şimdi böyle küpe olur.
Hmm, kiraz.
Evet, kiraz doğru.
Ah.
Hmm, aslan. Uhu doğru. Aslanı da buraya koyduk. Sıra bende. Uçağı kim sürer?
Kaptan.
Hmm, evet.
Pilot.
Sıra sende.
İnge, inge.
Bebek. Evet, doğru. Sıra bende. Ee, traktör.
Hmm, traktör.
Rü var. Traktörü var.
Hmm, çiftçi.
Evet, doğru.
Sıra bende.
Sıra sende.
Vız.
Arı. Doğru.
Evet.
Sıra bende. Ben neyim?
Öğrencisi.
Öğrenciyim. Peki ben ne yapmayı seviyorum?
Um, ders.
Hmm, hayır. Böyle hani çizmiştim ya.
Um, resim.
O resmi çizen kişiye ne deniyor?
Um, öğretmen.
Resmi çizen kişiye ressam mı deniliyor? <laughs> Yanlış. Ve doğru cevap ressam olacaktı arkadaşlar. Resmi çizen kişiye ressam denir.
Ha.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yeter. Hepinizi çok seviyorum.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.